Merhaba arkadaşlar, biz Orman Dostları takımıyız. Ben takım kaptanı Mustafa.
Ben de Cihat.
Bugün sizlere projemizden bahsedeceğiz.
Bilindiği üzere çıkan orman yangınları, şehirleşme, küresel ısınma orman varlığımızı olumsuz yönde etkilemektedir. Buna ek olarak kağıt üretimi için kullanılan selülozun neredeyse tamamı ağaçlardan elde edilmektedir.
Türkiye'de üretilen kağıtlar için gerekli olan selülozun neredeyse tamamı ithal edilmelidir. İthal edilmektedir. Biz de bu durum üzerine e, ülkemizdeki lifli bitkiler üzerine araştırma başlattık ve pancar posasının pancar posasına rastladık. Pancar posasının selüloz üretimi için elverişli olduğunu düşündük ve bunun üzerine Ar-Ge çalışmalarına başladık. Önce pancar posasından selüloz elde ettik ve bunu kurumsal bir firmaya götürdük. Pancar posası e, günümüzde sadece hayvancılıkta yem olarak kullanılmaktadır ve pancar posası şeker, panc- şeker pancarının atık bir ürünüdür. Şeker pancarının atık maddesi olan pancar posası ülkemizde her yıl ortalama yedi milyon ton çıkmaktadır. Bu durumu, bu pancar posasının yüzde kırk ila yüzde elli beşi selülozdur. Bu da ne derece önemli bir selüloz kaynağı olduğunu göstermektedir. Bu gördüğünüz pancar küspesinden bu gördüğünüz selülozu elde ettik. Ve bunu anlaştığımız kurumsal bir firmanın Ar-Ge laboratuvarına götürerek test ettirdik. Yaptığımız çalışmalar neticesinde yüzde yüz pancar posası ile kağıt yapmayı başaramasak da çeşitli safhalarda ağaç selülozu ile karışık pancar selülozu ile de çalışmalar, çalışmalar yaptık. Bu çalışmalar ve karşılaştırmalar sonucunda günümüzde kullanılan kağıtlardan daha sağlam, daha ince ve daha işlenilebilir olduğu kanıtlanmıştır. Ayrıca hesaplamalarımız sonucu maliyetin yüzde yetmiş daha az olduğu, bu da hem tüketici hem de üretici açısından ne, ne derece arz önemli olduğu aşikardır. Buradaki amacımız kağıt sektörünün kullandığı ağaç selülozunu indirmek, yani pancar posasını kullandırarak orman varlığımızı sürdürülebilir çevre açısından korumak.